Ne? Ne diyorsun çiçeğim sen? Seni evlendirecekler mi? Kimle? Zehra kim geliyor? Zehra dur kapatma Zehra.
Hayırdır kardeşim? Bir sorun mu var?
Vardır ağam vardır. Of. Ben bittim ya. Ciğerim yani benim ya.
Oğlum bir sakin ol. Anlat, bir yardımımız dokunur belki.
Zehra'yı evlendireceklermiş.
Zehra kim ya?
Yavuklum, göz bebeğim, yaşama sebebim.
İyi de senin sevdiceğin memlekette değil miydi?
Eleydi de ağam. Babası İstanbul'a yollamış. Başkasıyla evlendireceklermiş.
Olur mu öyle şey oğlum? Sen kızı seviyorsun, kız seni seviyor. Allah Allah.
He, seviyem. Çok seviyem. Onsuz ölürüm ben.
Merhaba. Vahap, nasılsın?
Zehra'm. Zehra'm.
Zehra mı? Aa, <laughs> deliye bak be. Zehra da kim? Hem benim nerem Zehra'ya benziyor canım?
Zehra? Zalim babanın elinden kaçıp bana mı geldin?
Aa, ne diyor bu be?
Vallahi Nermin seni duyduğunu hiç zannetmiyorum şu an. Canı bayağı sıkkın.
Ha, yanlış zaman diyorsun yani.
Hem de çok yanlış zaman.
İyi o zaman.
Çok yanlış zaman. Vahap. Ne oldu kardeşim? Bize de anlat.
Dalga geçmeyin bu sefer beyler, mevzu ciddi. Sözlüsünü evlendiriyorlarmış.
Oğlum takılma buna be. Bu boyla bu posta sana kız mı yok?
Deme öyle ağam. Benim Zehra'dan başkasını gözümün gördüğü mü var?
Ya oğlum Vahap bak yirmi birinci yüzyılda aşk acısı dediğin şey on dakika sürer. Boş ver oğlum Zehra'yı.
Hiç.
Ne diyorsun sen ya? Dalga geçmeyin benimle oğlum. Benim ciğerim yanıyor. Ciğerim senden ya.
Hey hey hey! Ne yaptığınızı sanıyorsunuz burada?
Şey başkomiserim.
Burada bu tip laubali davranışlara izin yok. Cezalısın. Bu hafta sonu çarşı iznin iptal edildi.
Ama başkomiserim ben bu hafta sonu mutlaka çarşıya çıkmam lazım.
Bunu burada bu laubali davranışları yapmadan önce düşünecektin.
Başkomiserim bu hafta sonundan sonra hiç çıkmayayım ama bu hafta mutlaka çıkmam lazım.
Biraz daha konuşursan öyle olacak zaten. Çekil.
Ben bittim babam ya. Benim mutlaka Zehra'yı görmem lazımdı. Sizin yüzünüzden çarşı izninden doldum.